Selam arkadaşlar. Bugünkü videomda sponsorlukla ilgili olacak. Yani sponsor olarak Amerika'ya gelebilir misiniz iş yeri sayesinde? Ya da Amerika'dayken sponsor e, aracılığıyla Green Card'a başvurup Amerika'da kalıcı statü kazanabilir misiniz? Onunla ilgili olacak. Kanalıma da abone olursanız, videoları da beğenirseniz, bildirim zilinizi de açarsanız çok memnun olurum. Teşekkürler şimdiden. Arkadaşlar dediğim gibi sponsorlukla ilgili olacak. Çünkü çok aşırı e, mesaj alıyorum onunla ilgili. Arkadaşların çoğu yok bizi de alır mısın abi Amerika'ya? Yani bununla ilgili olacak. Yani durumu anlatmaya çalışacağım. Ee, bugün bir arkadaşımla konuştum. O da başka bir yerde çalışıyor. Pensilvanya'da. O da sponsor aracılığıyla burada kalmaya çalışıyor. Ama e, dışarıda göründüğü gibi değil. Şimdi sponsor olabilmek için arkadaşlar iş yerinin en az iki senesini tamamlaması lazımmış. En az. Bu iki sene tamamlaması yetmiyor. Çalışanın sayısı olmalı. Yani yasal olarak onlara paycheck dediğimiz yasal çalışma e, statüsünde çalışanı olması lazım. Bir de iş yerinin e, para kazanması lazım. Yani e, zarar eden bir iş yeri olmamalı. E, e, vergi ödemiş bir yer olması lazım. Cirosunun yeteri kadar seviyede bir iş yeri olması lazım. Bir de o arkadaşımla konuştum. Avukatlık ücreti on dört bin dolarmış. üç bin dolarını peşinat vermiş. Bu avukat işte onun işlemlerini başlatacak. Ee, öncelikle işte e, gazeteye ilan falan verecekler. İşte aşçı alanı aranılıyor diye. Etnik bir restoran olarak başvuracak. Ee, ondan sonra bununla beraber e, avukatın söylediği ya da arkadaşımın dediği e, sertifika istemişler aşçılık. Yani en az üç dört yıl e, şeyin olacak, tecrüben olacak. Yasal olarak bir yerde çalışmış olman lazım ve aşçılık belgen olması lazım. Bu arkadaşa etnik restoran olarak ya etnik e, restoranın aşçısı olarak başvuracaklar. Bu arkadaşımız Amerika'da ve Amerika'da başvurabilmeniz için sizin yasal olmanız lazım Amerika'da. Yani kaçak gelmiş olmamalısınız. Ee, yasal bir vizeniz, yasal bir oturum hakkınız olması lazım. Öyle başlatabiliyorsunuz. Peki yurt dışında olursanız nasıl oluyor bu işlem? Yurt dışında olduğunuz zaman yine avukat ama konsolosluk e, aracılığıyla bu daha bir maliyetli ve çok daha uzun sürecek. Böyle beş yıl filan sürüyormuş. Öyle hep e, şöyle gideyim geleyim diye değil.
E, bu zaman isteyen bir olay. Burada olsanız bile zaman istiyor. Çünkü o arkadaşım da söyledi. En az dört beş yıl sürecekmiş. Belki bir altı ay sonra bir haber ya da cevap bekliyorlarmış. Belki çalışma izni gibi bir şey verirler. İşte o zaman sosyal sigortasını alır. Yasal bir konuma girer. Ehliyetini falan alabilir. Bu bu kadar yani göründüğü gibi kolay değil. Öyle hemen e, herkese şey olamıyorsunuz. Sponsor olamıyorsunuz. E, dediğim gibi iş yerinin e, bir vergi vermesi lazım ve belli bir e, süre e, bu işveri en az iki sene ayakta olması lazım. E, vergi ödemiş olmalı. E, vergi ödememişseniz öyle bir olaya başvuramazsınız. Bir de o verginizin yeterli olması lazım. E, şimdilik bu kadar. Umarım işinize yarar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler hepinize. Bir de arkadaşlar yani sponsor bulmak kolay mıdır? Ya pek kolay olmuyor. Çünkü senin bir sorumluluğun oluyor o arkadaşa dair. Bir de vergi vermen lazım. O arkadaşa belli bir paycheck yazman lazım. Ee, bu hem şirketin ekstra bir gideri olmak olacak. Bir de o arkadaşı kaç yıl kalacak, kaç yıl olacak. Her zaman bir evraklar göstermen lazım. Vergiyle ilgili özellikle. Yani belli bir şeyi düşersen o arkadaşın sponsorluğu iptal olabilir. Onun için pek kolay olur mu? Bence olmuyor. Yani e, onun bir süreci var. E, uzun süren bir süreç. Onun için pek kolay olacağını düşünmüyorum. Yani bizim de restoranım var biliyorsunuz. E, yani sponsor olmak istedik bir iki arkadaşa. Çok uzun ve masraflı olacağı için arkadaşlar da caydı. Çünkü o zaman e, belli bir yere bağlanmak zorundasın. Yani her o iş yerinde durmak zorundasın. Çalışmak zorundasın ta ki o süreç bitene kadar. O da çok uzun bir süreç. Arkadaşlar şunu da eklemek istedim. Eğer e, sıfırdan yer açılırsa, Türkiye'de yatırım vizesiyle gelirse oradaki arkadaş mesela Türkiye'den ekibimle gidiyorum gibisinde yaparsa o zamanlar daha kolay oluyormuş. Bunu da eklemek isterim. Yani belki e, oradan gelirken biri yer açarsa yatırım vizesiyle ya da buralı olur, e, Amerikalı olur. E, böyle gelen arkadaşları da duydum. O zaman daha kolay olur. Ama buradayken daha zor oluyor. Çünkü öncelikle Amerika'da çalışan birilerini işe almanızı istiyor hükümet. Bunu da eklemek istedim.